Ortaçlar. Önce eklerimize bakalım. An, en, ası, esi, mez, maz, ar, er, dık, dik, yuvarlak halleri duk, dük, tık, tik veya ünsüz benzeşmesine uğramış halleri tuk, tük, ecek, acak, mış, miş, muş, müş yuvarlak halleri ekleri getirilmek suretiyle oluştururlar. Sıfat fiil ekleri genellikle sıfat tamlaması kurar. Bu ekleri ezberlemenin bir kolay yolu vardır. Ta ilkokuldan beri hatırlarsınız. Anası mezar dikecekmiş şeklinde bir cümle haline getirilmiş hali vardır. İsterseniz bu şekilde de ezberleyebilirsiniz. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. Her seven sevilenin boy aynasıdır. Bu cümlede seven ve sevilen sıfat fiil olarak karşımıza çıkmış. Dikkat ederseniz burada herhangi bir şekilde bir ismi etkilemiyor ve adlaşmış sıfat olarak karşımıza çıkmış. Adlaşmış sıfat olsa bile yine de sıfat fiildir. İşleyen demir pas tutmaz. Burada işleyen demir derken demir ismini niteleyen bir sıfat olarak karşımıza çıkmış. İşleyen yine an enle yapılmış bir sıfat fiildir. Yani ortaçtır. O öpülesi eller beni büyüttü. Burada öpülesi eller derken öpülesi yıkılası Bağdat nice askerler cümlesinde ası esiyle yapılmış yine yıkılası. Dönülmez akşamın ufkundayız. Vakit çok geç derken dönülmez akşam derken dönülmez. Onunla unutulmaz anlar yaşadık cümlesinde unutulmaz anlar ismini etkiliyor. Bilinmez diyarlara gitme, bilinmez sıfat fiilimiz. Senin bu yaptığın olur iş değil derken burada olur iş ve yaptığın dık dik var. Akar sular gibi çağlarım cümlesinde akar. Benim doğduğum köyleri akşamları eşkıyalar basar cümlesinde doğduğum köyler sıfat tamlamasında dık dikle doğduğum. Tanıdık bir yüz çıkmadı karşımıza derken tanıdık. Görülecek günler vardı aldırma gönül derken görülecek günler ismini etkiliyor. Gelecek hafta sınavım var cümlesinde gelecek. Bense penceremde gelmeyecek saatleri beklerim derken olumsuz yapılmış gelmeyecek saatler. Burada bir şey daha söylememiz lazım. Artık az önce söylediğimiz gibi olumsuzluk ekini alabilir çünkü fiilliği az da olsa devam etmektedir. Unutmayalım bunu. Mayın tarlasına düşmüş bir deliyim derken düşmüş. Ölmüş eşek kurttan korkmaz cümlesinde ise ölmüş sözcüğü birer sıfat fiildir. Uyarılarımız. Zaman ekleriyle ki çok önemli bir uyarı bu. Zaman ekleriyle sıfat fiil eklerini karıştırmamak gerekir. Zaman ekleri şahıs eklerinden önce fiile gelerek fiili yüklem yapar.
Sıfat fiil ekleri ise genellikle fiilleri sıfat yapar ve üzerine isim çekim eklerini alabilir. Oysa zaman ekleri isim çekim eklerini alamazlar. Önemli bir kural bu. Hiç oturacak zamanım yok. Bu cümlede dikkat ederseniz oturacak zamanım derken bir tamlama oluşturmuş. Zaman isimdir, oturacak sıfattır, acak ecek ve yapılmış sıfat fiil eki. Oturacak zaman derken tekrar ediyorum bu bir tamlamadır ve bu yüzden oturacak sözcüğümüz bir sıfat fiildir. Oğlum okuyacak ve büyük adam olacak. Bu cümlede dikkat ederseniz gelecek zamandan bahsediliyor. Okuyacak ve büyük adam olacak. Ne zaman? Daha sonra, konuşulan bir zamandan sonra. Böyle olduğu için bu acak eki her iki acakta zaman ekidir, yani kip ekidir ve bu da çekimli birer fiildir. Yani sıfat fiil değillerdir. Okumuş insanlar daha kültürlü. Dikkat ederseniz sıfat ve isim bir tamlama kurmuş. Okumuş insan bir sıfat tamlaması oluşturmuş ve buradaki okumuş bir sıfat fiildir. İkinci cümlede ise annem de okumayı çok istemiş derken buradaki istemiş fiili mışmışla yapılmasına rağmen zaman ekidir. Bir şekilde öğrenilen geçmiş zaman ekidir. Sıfat fiil değildir. Buradaki tek sıfat fiil mema okuma derken bir isim fiildir. Üçüncü fiilimsimiz zarf fiil. Buna ulaç veya bağ eylem veya bağ fiil dendiğini hatırlamamız lazım. Fiil kök ve gövdelerin üzerine ınca, dıkça, dığında, ken, re, tabi bunun ikileme biçiminde genellikle olur bundan, armaz biçiminde, alı, erek, madan, meden, meksizin, aa yine ikileme biçiminde olur bu, e, e biçimi vardır. Ip ekleri getirilerek oluşturulur. Zarf fiil ekleri temel cümlenin zarf tümleci olurlar. Şimdi örneklerimize bakalım. Ben gidince hüzünler bırakırım. Dikkat ederseniz ınca ince ile yapılmış burada. Ne zaman sorusuna yanıt veriyor bu. Bir zaman zarfı olmuş ve cümlenin zarf tümleci oluşturmuş. Bize ögelik sorduğunda zarf tümleci diyeceğiz ama konumuz şu an fiilimsiler olduğu için şu an fiilimsiler bizi ilgilendiriyor ve bu bir zarf fiildir. Gidince. Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu, ağlardım derken burada deyince ağladıkça dağlarımız yeşerecek, göreceksin cümlesinde ağladıkça yine dıkça dikçe ile yapılmış. Öldüğünde henüz çok gençti derken dığında diğinde eki. Sen ağlarken ben nasıl gülerim cümlesinde ken. Ken özellikle zaman ekleriyle beraber kullanılır arkadaşlar. Ağlarken, ağlıyorken, ağlayacakken biçimleriyle vardır ve zarf fiili bu şekilde oluşturur. Onu görür görmez tanıdım. İkileme biçiminde zarf fiil, dikkat edin. Geniş zaman ve geniş zaman olumsuzudur bunlar. Görür görmez ikileme biçiminde kullanıldığı zaman zarf fiil oluşturur. Yarim sen gideli 7 yıl oldu cümlesinde eli.
Gülerek yanıma geldi cümlesinde arak erek ki en çok kullanılan zarf fiil eklerinden bir tanesidir bu. Hiçbir şey söylemeden çekip gitti. Söylemeden ve ıp iple yapılmış. Bir süre konuşmaksızın öylece bekledik cümlesinde maksızın. Gide gide bir söğüde dayandık cümlesinde yine ikileme biçiminde bir zarf fiil gide gide. Gidip de gelmemek, gelip de görmemek var kadar derken gidip ve gelip. İki tane zarf fiil var. En çok kullanılan zarf fiil ekleri bunlardır arkadaşlar. Şimdi genel olarak zarf fiil, daha doğrusu fiilimsilerle ilgili uyarılarımıza bakalım. Birinci uyarımız. Bir cümlede kaç tane fiilimsi varsa o kadar da yan cümlecik var demektir ki bu özellikle bu bilgi cümlenin yapısı konusunda karşımıza çıkacak ve bize lazım olacak. Tekrar diyorum, kaç tane fiilimsi varsa o kadar da yan cümlecik var demektir. İkinci uyarımız. Bir cümlede fiilimsi varsa o cümle girişik birleşik cümledir. Ve son uyarımız, bir cümledeki fiilimsi sayısıyla temel cümlenin yükleminin toplamı o cümledeki yargı sayısını verir. Yani temel yüklem artı fiilimsilerin sayısı eşittir cümledeki toplam yargı sayısıdır. Bu konuya tekrar diyorum, cümlenin yapısı konusunda ayrıntılarla değineceğiz. Fiilimsiler bu kadar arkadaşlar.